Devamı geldi. Şimdi bak o attığım videoyu daha yeni bitirdim. Daha yeni bitirdim. Yüklüyorum videoyu. Şu an şimdi başlattım. Şimdi taş alıp geliyorum. Bekleyin beni. Arkadaşlar. Ya of ya. Geldim. Şimdi yapıyorum İmamoğlu'nu. Sonra Adana. İmamoğlu kozandan normalde küçük. Şakalın büyük büyük. Şu an bir tane avuç daha koyarsam kozan oluyor. Orası. Bir bakayım ben. Hadi. Tamam, sıkıntı yok. Mezarına basmamışım. Evet. Tam şu kadar daha koyarsam kozan oluyor. İşte kozanımız da yapıldı. İşte kozanımız oldu. Ha, şimdi İmamoğlu'nu iş yapmayı deniyorum. Kozandan büyük olduğu için normalde tam bura kozandan büyük normalde. Yok da şu kadar daha koyduğumuzda kozan oluyor. Şu an kozan değil yani. Kozancık, kozancık oldu. Oldu kozancık. Kozancık oldu. Şimdi İmamoğlu yapıyor. İmamoğlu. İmamoğlucuk. İmamoğlucuk. Buradan ben yaptım onu. İşte burada. Normalde arkadaşlar burası İmamoğlu'nun. İmamoğlu ne demek? Kozan'dan büyük. Tam burası işte bak. Burası İmamoğlu. Kozan'dan büyük. Görüyorsunuz. Şimdi Adana. Ama sonra yapmayacağım. Çünkü talaşlar bakın azaldı.
Nereye yapsam? Evet. Adını da buraya olsun. Bitti. Bakın adını.